Eğlenceli. YouTuber çiftler göz takip cihazı ile bakmamaya çalıştı.
Dün gece dedim ki bakma adamların.
Haydi bakalım.
herhangi bir yerine.
Abi her insan bakar dedim ya.
Ben Moralim bozulur.
Gelirken dedi ki bir şey söyleyeceğim sana dedi, takarlarsa sakın dedi bakma dedi.
Bu ne demek oğlum ben?
Nereye bakmayayım dedi. Onun dedi işte adamın dedi belirli bölgelerine bakma diyor şimdi. Diyorum ki Allah Ben normalde de adamın belirli bölgesine zaten bakmıyorum ama bir iş görsel açıldığı zaman herkesin gözü tarar yani.
Bakma. Taramakta sıkıntı yok.
Fırat.
Six pack'lere bakarsın. O kadar olsun abi.
E yani adam çalışmış, hakkını vermeyecek miyiz, bakacağız.
Yılların emeği var ya. Şimdi bir gerginlik, heyecan yok herhalde değil mi?
Katiyen.
Sen de yap. Bende şey yok ki, göz tarama şeysi yok ki bende. O neydi onun adı, bir şey vardı o, o, o bende yok.
Yok.
Asla yok.
Bende küçükten bir var.
Ben çok heyecanlıyım. <laughs> Ben inanılmaz heyecanlıyım. O nefes alışımı hissettin zaten.
Eye tracker yok bende.
Çok enteresan bir Tepkolik çekimine hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş, hoş bulduk. Oo.
Şimdi buraya siz mutlu mesut geldiniz. Betül hala gülüyor mesela şu anda görüyoruz yani. Dediniz ki en fazla ne olabilir ki dediniz.
Çok ufak bir dipnot geçmek istiyorum. Betül o kadar hazır ki söyleyeceği şeyi arkadaşlar. Daha ses kontrol yapılırken aşkım oraya da bakılır mı ya falan diye <laughs> ses veriyordu. Hani belli bir niyetle gelmiş yani. Bana kızmak için gelmiş buraya.
Evet. Aranızı bozacak bir video çekimine hazır mısınız?
Hazırız, bize hiçbir şey olmaz.
Bakmazlar ya yanlarında sevgilileri var.
Katılmasa mıydık?
Biz tanıştığımız günden beri
Bakmazlar yani.
Bizim kanka şöyle on yıldır çatırdamalı bizimki zaten yani. Biz ilişkiyi toplamaya geldik buraya.
YouTube atacağına göre ne kadar müstehcen bir şey gösterebilirsin ki bana?
Bakmazlar diye düşünüyorum.
Abi video artı on sekiz yiyecek, ben bundan eminim bak o kadar.
Bir de videoya da bağlı hocam.
Ha,
Tamam, on, YouTube'un artı on sekizi çok da bir artı on sekiz değil yani.
Ben girip dolaşmadım, o kadarını bilmiyorum.
Instagram'da çıkıyor karşıma kardeşim.
Fırat gezmiş. Fırat bakmış demek
Bir kız direkt neresine bakarsın? Gözüne.
ki biz buradan buna.
Bir önceki videoyu izledim.
Fırat'cığım artı on sekiz.
Hayır. Instagram'da çıkıyor karşıma o kızlar.
Ee, öncelikle ısınma turu sorularıyla başlıyoruz. Sonrasında...
Ha soruların da var.
Ha.
Öyleli. Oo, tam birbirimize girmeli. Dur bakalım.
Yok yok.
<laughs> Yok
yani olabilir.
<laughs>
İlk sorumuz. Ne zaman tanıştınız hatırlıyor musunuz? Tam tarihi falan böyle.
Evet.
Tanışma.
Hayır canım, nasıl bilelim onu?
Şey ben biliyorum artık ama. Videoda kaç kere Ha, tanıştığımızı bilemem.
Tanıştığımız, tanıştığımız.
Biz ciddi izlediğimiz tarih otuz bir Ağustos iki bin on üç.
Doğru mu Damla?
Doğru doğru otuz bir Ağustos. Ben de hiç unutmam.
Tarihleri sen mi abi daha iyi bilirsin?
Yok, o da çok iyi biliyor. Çünkü otuz bir Ağustos'ların hiç kaçırmayız yani, hepsini kutlarız. Yıl dönümlerimizi.
Öyle minnoş bir çift çıktı şu an içimizden.
Evet.
İlişkinin başlangıcı olarak Yeşilçam ödül töreni. Ama tarih bilmiyorum.
Yani yirmi üç ya da yirmi beş arasıdır yani. yirmili Mart'larda o şeyde ilişkimiz e, başladı.
Ama tanıştığımız anı biliyoruz.
E, biliyoruz tabii.
Evet, ben- ben- benim aklıma gitti.
yani iki bin on üç işte Temmuz diyorum ben. O civar. Yazın.
Hayır, imkanı yok. Çünkü der...
Neyse. Yani iki bin on üç hocam.
İmkanı yok.
Ayı söylüyorum.
Evet.
Eylül.
Eylül, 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 Eylül.
Nerede tanıştığınızı biliyor musunuz?
Evet.
Evet, Instagram'da. Ben bu göstereceğin tarzda kızlara bakıyormuşum. Yanlışlıkla sonra evlenecek kızı bulmuşum. Öyle olmuş.
Vay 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 vay.
Oradan da benim sayfaya nasıl sıçradın, öyle bir şey.
Ya ben öyle filtrelemedim yani. Ben filtrelemedim ben.
Şöyle bir şey daha soracağım. Mesela dışarıya çıkacaksınız, işte bir restoranda yemek yiyeceksiniz vesaire. Kim bekletir aranızdan, böyle hazırlanma süreci kimin daha uzundur yani?
Son dakika tuvalete giriyorsun.
O kadar.
Kesinlikle.
Bir dakika tuvalete gideceğim deyip bir gidiyorum geliyorum. Ama öyle hazırlık beklemelerimiz yok.
Evet. Yok. Zaten hazırlanıp çıkmıyoruz.
Zaten hazırlanmadığımız için çok.
Yani böyle çıkıyorsun.
Uğur beni daha çok bekler.
Çok mu
Hep, her zaman.
Çok bekliyorum ya.
Adam adam yılmış adam ya.
Yok. Çok beklemiyor.
Bir ah şey çektim yine.
Hayır, çok beklemiyorsun.
Çok bekliyorum.
Geldi adam ya.
Çok beklemiyorsun. Onu rahatsız eden ne biliyor musun?
Söyle.
Giyinik oturmak. Bunun kime ne zararı olabilir ki? O zaman giyinmezdim diyor. E ne yapardın yani? Giyinip otursan ne olacak ki?
Ama adamla o rahatlığı Yani.
Çoraplarımı giydim diyor mesela. Ne olacak?
Anlayamazsın.
Güzel.
Beni en çok o e, motorun
Aşkım takım elbise giymiyorsun. Takım elbise giymiyorsun. Eşofmanından eşofmanına geçiş yapıyor. Ev eşofmanından normal eşofmana geçiş yapıyor.
Ya hayır ya.
Ne var yani eşofmanda?
Ben olabilirim tabii, klasik ama saç yaptırdığından beri bunu çok net söylüyorum. Yani ne heves etmiş, ne beklemişse yıllarca.
Ye- yirmi dokuz yıldır kel gezmişim. Yıllarca bir saçım olmuş. Onunla da ilgileneyim.
Ya benim e, gerçekten iki üç katıma çıktı.
Özenmiyorum.
Oha, doğal değil mi bu? Ektirme mi? Ben doğal sanıyordum lan.
Yani.
İlk aşama şu. Biz kaçta
Olabilir oğlum, herkesin başına gelebilir yani saç ektirme. Şimdi şey yapmayalım. Benim de ileride başıma gelecek. Benim de ileride başıma gelecek yani.
çıkacağız, ona göre hazırlanacak. Ben ona diyorum ki işte saat dokuzda çıkacaksak sekizde
Biz de ektireceğiz oğlum ileride.
çıkacağız diyorum. O kesin. Nasıl olmuşum aşkım aşamasına gelince oradaki
Protez mi? Protez saç nasıl oluyor ya? Ektirmeyle ne farkı var? Ektirme tamam gerçekten şey yapıyor da protez bildiğin peruk gibi bir şey mi yani? Oha! Çok değişik lan.
Aşkım aşamasına gelince oradaki işte benim oyunculuğum çok kritik.
Be.
Bir vücut
Hadi yeter ya.
Allah kahretsin.
Maalesef sıkıntı yok.
Oh. Sıçtık.
Ayda o direkt şey yapıyor. Bak çok ince bir şaşırtmaya çalışacağım. Peki.
Abi yok, kaçarın yok.
Saç ektirme videosu. O ne lan Yücel?
Hepinize selamlar. Bugün efsanevi bir değişim videosuyla sizlerle arkadaşlar yanımda.
Oğlum ben bu adamı hiç böyle, Fırat abi ben hiç böyle düşünmemiştim ya. Artık nasıl alıştıysam. Oha!
Oha. Hayır oğlum, a- göz alışmış, anladın mı? Göz alışmış yani.
Bir saniye, şuraya bakıyorum ama şurayı okumaya çalışıyorum. Onda iyi miyim diye. Yok, o da mümkün değilmiş.
Hazırsan, açıyorum abi.
Hazırsan.
Evet. <laughs> Ya ister istemez. İster istemez gözüm kayacak
Ama bozdu. Yani Fırat abinin kelali bir başkaydı.
Bozdu bozdu.
ya.
Hadi bakalım kazamız mübarek olsun.
Kelali bir başkaydı yani.
TikTok'la başlıyoruz.
Evet abi, ben şöyle yukarıya bir bakayım. Ya da hadi ablanın suratına bak.
Allah'tan eye tracker yok bende.
Evet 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 evet, evet. Çok gözlüklerin harika. Gözlüklerin var ya şu an.
Allah'tan benim de ne kamerası lan? Ha, göremediniz mi siz? Dur yapayım şöyle.
Saçlar da evet. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Evet.
Çok iyi gidiyorsun.
Aşkım ben gözüm hiç senden başkasını <laughs> görmez biliyorsun.
Kızlar güzelmiş.
Baksana abi, bunun nesi güzelleşecek? Zaten güzel kız.
Maşallah Fırat abi var. <laughs> Fırat abi var ya. Bir tartmış yemin ediyorum. Dur yeniden alayım. Tamam be.
Şuraya bakıyorum ama.
Açıyorum abi.
Evet. <laughs> Ya ister istemez.
Oğlum aynı videoyu izlediniz zaten ya.
İstemez gözüm kayacak ya.
Hadi bakalım kazamız mübarek olsun. TikTok'la başlıyoruz.
Evet abi, ben şöyle yukarıya bir bakayım. Ya da hadi ablanın suratına bakayım.
Evet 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 evet. evet evet, Çok, Gözlüklerin harika.
Harika bir video olmuş bu ya.
Gözlüklerin var ya şu an. Harika <laughs> gözlüklerin. Saçlar da evet. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Evet.
Çok iyi gidiyorsun.
Aşkım ben gözüm hiç senden başkasını görmez biliyorsun.
Fırat abi çok iyi ya. Röntgen çekiyor Fırat abi.
Kızlar güzelmiş.
Baksana abi, bunun nesi güzelleşecek? Zaten güzel kız. Dur taradım mı?
Oo, boydan
Baktım Ceyda aç.
<laughs> Şeyi de açım diyor ya.
Yatak örtüsü güzelmiş.
Oo yani.
Şu an fena gitmiyorum bence.
Şu an yüzünün de yarısına bakıyor.
Fırat abi bakmıyor ya bir de, bakmıyor. Kadına da bakmıyor.
Tam yüzüne bakmıyor.
Dur bakalım kız zaten güzel.
Şapkalar, çantada var. Kız ne yapıyorsun?
Daha ne kadar güzelleşebilirsin ya. Biz de insanız.
E ne yaptı bu kız?
Model olmuş böyle. Fırat nerelere bakıyor?
Ceyda ortaya koydular ya. Gözümün önüne getirdi.
Nereye bakıyorsun ya?
Abi gözümün önüne getirmesin.
Or- bu arada ben oraya bakıyordum.
Bir şey söyleyeceğim.
Orada ekran şey olunca oraya denk geldi.
Çok, çok iyi video lan.
Burak bunu bilerek yapmışsın abi. Bir tanesinin kafası bitiyor, diğerinin bir şeyi başlıyor orada.
Hayır!
Eyvah eyvah. Rezillik ya.
Abi bir şey diyeceğim. Şu an gayet iyi gidiyorum. Ah.
Abi çok
Küçük bir Cico, Cico'yu kestim daha demin.
Bence kendi...
Gözleri güzel ama.
Hocam bir biraz biraz
Evet.
Cico.
bakarsın yani, anladın mı?
Şöyle, şöyle mi diyorsun? <laughs>
<laughs>
Hemen de algılıyor ya. Hayır dur, ona değil ona değil şarkı. Lan hayır hayır.
Abi bunu ama yapacak bir şey yok ki. Kamera açısı orası zaten yani.
Çok evet.
Aslında bunu bunu hiç söylemeden, haberi olmadan
Abi ben oraya bakmıyorum ki. Heh.
Ya he.
Tamam tamam, ben koyuyorum. Ekranda başka bir şey yok.
Abi siz görüyor musunuz şu an?
Lan sen niye bakmamaya çalışıyorsun Veli? Salak mısın amına koyayım? Senin sevgilin yok. Ananı avradını.
Bizim baktığımız yerlere. Ben gayet ablanın gözlerine bakıyorum.
Ananı avradını lan.
Çok da güzel gözleri var. Allah sahibine bağışlasın.
Görüyoruz, görüyoruz.
Aynı Betül.
Adam ya, geldi adam.
Evet.
Oha.
Oha, bu ne?
Ya şimdi bak burada bir anda bir şey çıkıyor.
Ay. Laf değilmiş.
Bu ne oğlum?
Güzel ama kızların yüzleri çok güzel.
Bence çok güzel kızlar. Haklısın.
Ayda abla, ablanın trisepslere bak, ablanın bisepslere bak.
Oo. Bak ama bak nereye bakıyor? Karnına.
Vallahi bak karın kasları, bak bacakları.
Abi sen bacakları görürsen var ya.
Bir şey söyleyeceğim. Buna normalde de bakmam. <laughs> Çok kaslı.
Ama yalnız ablanın da şey six pack'leri de sağlam yani şimdi.
Oğlum bacaklara baksana.
Bacaklara bak.
Abi evet inanılmaz. Bu arada bak baksana dedin.
Ronaldo musun be?
Aşkım yani.
Ne baktın hemen?
Oraya bakmadım.
Kayıyor ya bir de bak.
Oraya bakmadım.
Kay.
Bırak! Bakmıyorum.
Ne yapsın ki bu adam?
Burak.
Ne yapsın bu adam, ne yapsın? Nasıl kaymasın ya?
Bir şey söyleyeceğim.
Nasıl kaymasın ya?
Arkadan şaka yapılıyor şu an.
Yemin ederim bir şey yapmıyoruz oğlum.
Yemi... Bir şey söyleyeceğim.
Yani
Kerem sen mi hackledin bu sistemi şu anda?
Ha, ben bakıyorum.
Abi vallahi ben bakmıyorum.
ayıptır ya.
Ben niye şey bakayım?
<laughs> İzleyicilere bakıyor.
Bunun olayı o zaten. Kadın
<laughs> Oğlum Fırat abi bildiğin röntgen çekiyor, öyle böyle değil ya.
bununla ünlü oldu yani.
O zaman bakıyoruz.
<laughs>
Ben hayır bak. Bir dakika dur. Hı. Kadın neyle ünlü oluyor?
Gözleriyle ünlü kadın zaten.
Bir bakıyorum orada ünlü mü olmuş? <laughs> Hayır hayır. Kendi kitleni orada mouse'la mı oynatıyorsunuz?
Ha, baktım.
Fırat'cığım çok kasma kendini canım, bakabilirsin. Ben de bakıyorum tatlım.
Tamam hayatım, bakıyor musun? Emin misin Sezgi bak? Hayır. Hayır.
Abi tut tut tut. Bitiyor abi, dayan. Dayan.
Hop.
Adam sadece yüze bakacağım diye şartlamış kendini.
Ah. Çok gerildim.
<laughs> Bu da mecbur mu?
Ne oluyor ya?
<laughs> Bu da mecbur yani aşkım, kusura bakma.
Ne oluyor ya?
Evet.
Ha, bunları hiç yani.
Bu ne abi? Buraya geçelim lütfen. Buraya geçelim lütfen.
Okay.
Heh.
Look at this. Look at that.
Buraya geçelim lütfen.
Alright.
<laughs> Ne olur ne olur. Ya ayıptır, YouTube'da açtığınız şeylere bak, ayıptır ya.
Hoppa.
Fırat bakmamak için yalandan var ya tarıyormuş gibi yapıyorsun.
Hop.
Ben yapacağım.
Ceyda, bu benim sevdiğim bir vücut tipi değil.
Sezgi çok özür dilerim. <laughs>
Gözlerimi ekrandan ayırmıyorum ki.
He, sen de işte benim ne...
Aynen. Nereye baktığını göreyim hani bir küçük kaçırmalar olmasın diye.
Aşkım birazdan sen burada oturacaksın, doya doya bak. Ben sana o kadar diyeyim. Biz de böyle.
Bizde mezhep geniş.
Hareket güzelmiş.
Evet, evet.
Hareket güzel.
Kalça çalıştırıyor yani.
Evet, güzel ama ama hayır. <laughs> Ama ne?
Ya abi gözünüzü seveyim.
Ne geldi? Bana dedi ki kızlara bakacaksın abi.
Ne nasıl bir görüntü bunlar ya?
İçerik bu dedi.
Böyle içerik mi?
Ben dedim wow.
Öyle demedim dur ya.
Wow dedim ya. Tepkikolik ne kadar güzel para kazanıyormuş.
Yanlış Fırat abinin performansını nasıl buldun?
Kızlara bakarak.
Başarılı. İyi çalışmış bence.
Gerçekten.
Beklediğinden daha mı iyi çıktı yani?
Güvenilir.
Çok iyi. Yani baştan anlaşacağız zaten seninle.
Hı.
Kızmak, darılmak, gücenmek yok. Ben senin kadar iyi yapamazsam.
Evet. Çok basit aşkım. Şuraya doğru bakıyorsun. Şöyle.
Bakarsan bir sıkıntı yok yani.
Şöyle bakıyorsun.
Arada baktı ama o, yani, Aynen o kadarı şey yapmadım.
O kadar olur diyor hocam. Abi bir şey söyleyeceğim. Onu sen denk getirmişsin.
kadar ben de bakmışımdır.
Yani buna bunu Premiere'de bir tanesini scale edip hani diğerinin bittiği yere <laughs> diğerinin başladığı şeyi denk getirmişsin falan yani.
Denk geliyor yani. Doğru. Ama abi gerçekten şeydin yani, iyiydin. Bakmadın yani.
Baktım aslında ilgimi çeken her şeye. İlgimi çekmedi gerçekten.
Ya çünkü Akıllılık yaptı, akıllılık.
Çekmedi. Ne?
Baştan böyle tarayarak zaten bak bak merakımdan bakıyorum ha. Çektiği için.
Evet.
Kanka ben bunların hepsini daha önce izledim zaten.
Şimdi Fırat abi. Kate Upton'da bazı sıkıntılar yaşadık.
Bak çok büyük sıkıntı.
Bir zora düştü.
Bir şey diyeyim mi? Tek zorlandığım yer orasıydı. Çünkü kendisi e, beğendiğim e, bir hanımefendi. Yani beğendiğim derken takip ettiğim birisiydi. Takip ettiğim derken görüyorum, görmemezlikten geliyorum.
Abi, Sağına baksana bir sağına. Biraz daha işin derinine giriyoruz abi.
Tamam heh.
Tamam mı? Mesela yerli ya da yabancı çok böyle beğendiğin, ne bileyim gençken hoşlandığın vesaire aktris işte ne bileyim manken falan model.
Rihanna kısmını geç diyorlar.
Natalie Portman.
Ne kısmını geçeyim?
Rihanna'nın hissesi olduğu kısmı geç diyorlar. Sıkıntı olabilir.
Nerede ki? Nerede ki?
Bilmiyorum.
Kaçıncı dakika?
Bekle bakayım. Bakıyorum.
Ya Ferit izledi. Lan bugün atıldı ya video. Nasıl Ferit abi izledi ya?
Bu arada alo.
Alo.
Günaydın herkese, selamlar.
Aleykümselam.
Ya da izle ya. Ulan Gorgan'ın çocuğu olmaz abi.
Vardı.
Geçişme. Gerek yok.
Adı Hayden'dı ama soyadını hatırlamıyorum.
Olacak?
Sarışın bir abla.
Ben ameliyat olacak.
Sıkıntı yok. Ben Iron Man.
Şey diyor olabilir, Hayden Panettiere. O manyak bir şey ya o abla var ya. Gerçekten Heroes'ta ben Heroes'u izlerken bayağı iyi bir e, şey diziydi yani Hero. O Hayden bayağı iyiydi o dizi yani.
Ya. O adamı çok
Yani fiziksel olarak beğendiğin, yüzünü beğendiğin.
Ha oyunculuğunu yakışıklı adam yani. Niye?
Açayım o zaman onu.
Aç, yakışıklı adam yani.
Ne alakası var oğlum, Allah Allah, aktör aktris ne kadınlara, kadın aktrist mi oluyordu, aktör mü oluyordu? Ne, ne oluyordu o?
Artık la.
Ne Emir?
Bir şey yok abi. Ben
Kadın aktör, aktris mi oluyordu? Gayet aktris yani. Ne var kardeşim, Allah Allah. Ayıptır ya, sanat bunun adı ya. Sanat ya.
Birisi Mercedes Actros yazdı ya.
Diyarbakır içi pasif var mı? Ya baba sen ne diyorsun Uslu Alper, Allah'ını seversen ya.
Çok karizmatik bir adam yani.
Okey.
Kanka şeye gel ya. Rihanna'ya.
Abi
Geçtim. Geçemedim. Geçtim. Tamam, sıkıntı yok.
Hayır değil ama ben kadın hayranıydım.
Geçtim.
Heroes'un değil.
Hmm.
O yüzden izliyordum yani.
He sen biliyorsun bu falan.
Biliyorum. Ben bu sahneyi biliyorum. Hı hı.
Bunny, Miss Bunny, Bunny, Ban Ban. Poposuyla ünlü olmuş bir ablamız bu. Instagram'da.
Instagram'da.
Ha. Ya bu en iyi poposu seçilmişti ya.
He diyor ya.
Kim abi bilmiyorum.
Kim abi? Sen biliyorsun. Burada kimsenin bir popoyla işi yok.
Bilmiyorum işte yavrum, bizde-
Kimsenin bir popo seçimine baktığı yok.
Bunny Bunny, Bunny Hop.
Dur ya. Dur.
Ne ki acaba bu kadınlar bilmiyorum.
Ya abi sen ne diyorsun ya?
Bu arada kadınlardan beğeniyorum yani. Instagram biliyor kadın.
Oo bir şey diyeceğim. Scarlett Johansson kırmızı çizgimizdir bu arada. Sa- Birincisi Cyber Rus kırmızı çizgimizdir.
Takip edemiyorum.
İkincisi Scarlett Johansson. Scarlett Johansson yani. Kırmızı çizgi.
All Hot Scenes tarzında bir on altı dakika.
Ne olsun istiyor? Sen uçak düşsün mü istiyorsun? Sen, sen ne olsun istiyorsun ben anlamadım. Bak ne güzel kadın işte. Sen
Gayet abi.
Mesela bu gerçekten de
Hanım ablamız.
Bir fake atıyorsun orada.
Bak abiler nasıl bakıyor? Look at that man. Oh, look at this. Öyle bir şey de yok ama.
Bu biraz aksın. Bu iyi.
Bu nasıl yok ya?
Var ama Ceyda
işte
Fırat abi var ya, izliyorum ayağını bu arada, şeyi bildiğin yengeyi şey yaptı. Bayağı bildiğin videonun keyfine bakıyor <laughs> yani Fırat abi.
Bu artık standart biliyor musun?
Böyle bir standart yok da varsa çok iyiymiş.
Abi artık herkes squat. Squat master tabii.
Ya ben böyle pek yani bilmiyorum.
Sen daha iyi.
Çok değil.
Baksana her yer blur, burası net. Böyle bir şey olabilir mi yani?
Uzman, uzman konuşuyor.
Ben ne yapayım yani?
Tamam yeterli yeterli abi. Çok da.
Seviyor ya, seviyor ya.
Kapatayım abi, sen doya doya bak.
Tamam tamam iyi zaman.
Tekrar açsana sonuncuyu.
iyi.
Kapandıktan sonra. Ee,
Şimdi bana geliyormuşsunuz, ben böyle full bakıyorum.
Sezgi'ye geçeceğiz ama birkaç tane sorum olacak efendim şimdi size.
Ne zorluyor var ya. Ne zorluyor.
Diyelim ki bir restoranda oturuyorsunuz. Karşılıklı yemek yiyorsunuz. Ee, Ceyda sana soruyor. Bir tane kadın yan masadan sürekli Fırat'ı süzüyor. Ama yiyor yani böyle gözleriyle. on dakikadır bakıyor. Ne yapardın?
Ya, yapmayın böyle şeyler kızlar. Ne yapardın kız?
Vallahi ne yapayım, masaya gelip bir şey demediği takdirde bir şey yapamazdım.
Diyor ama uzaktan. Böyle yapıyor bana.
Bakabilir.
Evet, yapıyor.
Öpücük atıyorsa ben gördüysem buyurun masaya gelin derim.
Yer değiştirirdim Fırat'la. Hiç olay molay çıkartmam.
Fırat abi tam katman değil mi ya?
Yani bir şeyler yapmam.
Şef şefik.
<laughs> Hadi be.
En fazla kadına şöyle bir bakardım.
Ha, sen de ona bak.
Ben de kadına bakardım.
aynen, Rahatsız olsun bakardı bence de.
aynen. Ama başka hiçbir şey yapmazdım. Ama bakardım, o da benden hani bak rahatsız oluyorum artık, çek şu gözlerini gibi bakışı yapardım.
Ha, o ölümcül bakışları yani.
aynen, ölümcül bakışları atardım.
Aynen.
Sinyali gönderirdim. O bir, bir an onunla bir göz teması kurardım şöyle bir yakardım ortalığı sonra.
Zaten Betül o bakışı atarsa hani.
eder. Zaten o bir daha bakmazdı.
Bakamaz.
Evet.
Valla.
Evet.
Şey yapıyorum.
Hayırdır?
Ee, ama bunu fark edip ben de ona bakmaya başlarım. Daha ne kadar bakacaksın diye böyle gözlerimi dikip.
Aşkım teaser'a bir şeyler var. Saçını başını yolarım falan, anladın mı?
Diyelim ki abi tam tersi durum oldu. Bir tane erkek Ceyda'ya
Öyle bir ihtimal olmaz ki Türkiye'de. E çünkü biz o zaman kan çıkar çıkar yani orada.
Ha.
Hani onu bilir ya, erkek bakmaz.
Diyelim ki baktı.
Ben cevabımı verdiğimi düşünüyorum.
Bir sinirlendin mi abi sen şu an?
Tabii böyle.
Şu an gerildim.
Ne yapıyorsunuz lan siz?
E, muhtemelen yanına giderdim. Çok uzun süre baktınız. Hani biz çıkaramadık.
Adam ya, adam ya, adam ya.
Ondan sonra. Evet ama bunlar şey olurdu. Kinayeli, E, sert ve laf sokmalı olurdu.
Adam ya.
E, karşı taraftan gelecek cevaba göre de e, psikolojik yapım değişkenlik gösterebilirdi.
Anladım, anladım abi.
Çok medeni insanlarız.
Evet, gerçekten.
İlk önce konuşuyoruz. Sonra anlamıyorsa.
Yalan arkadaşlar, herkesi dövüyoruz diye.
Ben direkt bakışırdım. Eğer hala bakmaya devam ederse masasına giderdim. Hayırdır birader diye.
Niye bakıyorsun diye.
Hayırdır birader demezsin.
Tabii, Derim. Aşkım orada farklı bir uğur giriyor devreye.
Başka ne yapabilirsin ki abi yani?
Birader mi?
İmkansız.
Birader mi?
Birader.
Düşünsene Jrokez, Eray'la yemek yiyorsun, karşıdaki bir adam Er- Eray'a bakıyor. Ne Nasıl yani ya? Gider döverdim. <laughs> Efendim.
Tam ekran yapsana bir.
Tam ekran zaten.
Kendini tam ekran.
Kendimi niye tam ekran yapıyorum ya?
Ölümcül bakışını atar mısın? Ölümcül bakış.
Ölümcül bakış.
Aynen öyle.
Ha, o zaman dur.
Eray'a baktılar şimdi sen ne yapacaksın? Dövmezsin. Medeni insanlar.
Bak şimdi, bak şimdi dönüşümü izle. Dö- bak dönüşümü izle. Gördün mü?
Olmadı.
Gördün mü? Ne, ne olmadı? Ne, ne neyim olmadı?
O toplantıdaki Mesela
amına koyayım.
Thanos mu oldum?
Öyle bir baktın ki ben böyle.
He, gereken cevabı verebilmişim bazılarına.
Toplantıdaki bakışın yanında hiç yani bu. Orada tam sikici bakıyordum.
Toplantıda sikici bakmamın se- hayır, orada ağlak bakıyordum. O Okan abi ağzımıza sıçmıştı orada. <laughs> Korku vardı biraz.
Eray içinde kavga etmezsin amına koyayım ya.
Ondan dolayı Eray için siktir git.
Alo.
Tabii.
Bizde öyle.
Ha,
Bir dakika, yastık araya kaçtı da şunu bir halledeyim.
Tabii, Tabii tabii. Şimdi bak soruları yumuşatacak.
O zaman yumuşak sorudan devam edelim.
Tek mi? Kaslı mı? <laughs> Yani çeşitli etkenler söz konusu. Şimdi e, ben muhtemelen hani çok rahatsız olursam hani iş böyle çok ciddi bir hayırdır diye gire- girerim herhalde diye düşünüyorum. Ama
Neden bakıyorsun?
Gerçekten mi?
Aynen. Ama gözüm korkuyorsa Betül kalk elimden bir kaza çıkacak diye ortamdan uzaklaşmaca.
O da O da güzel.
Aynen. Aynen.
Sana geçelim mi yavaş yavaş?
Geçelim.
Hazır mıyız? Bir yer değiştireceksiniz.
Haydi.
Haydi. Haydi bakalım.
Şimdi iş tersine dönüyor.
Hadi gel bakalım gel.
<laughs> Hadi bakalım nasılmış yani.
İlk defa yapıyorum. Hani belki ayarlayamayabilirim.
Haydi bakalım. Haydi bakalım yengeler ne yapıyor?
İkinci videoya kadar dayan, tamam mı?
Bakalım. Ben şu çimçiğimi hazırlayayım mı şunu? Şöyle alttan.
Elimi tut.
Kendini
Bak çok kötü bu video. Ben
Baba bir şey diyeceğim. Cellat çıkarsa ben bu arada dayanamam ya. Cellat çıkarsa ben dayanamam.
anladım şu an. Ucundan, memesinin ucundan. Kocaman oradan yandan fışkırdı.
TikTok'ta başlıyoruz.
Abi.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ben bundan ban yerim amına koyayım. Bundan ban yeriz bu arada. Hayır, neden biliyor musun? Ya nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun yemeyeceksin? Spor diye mi geçiyor? Hayır abi bak, normalde erkek tarafında Twitch'in kurallarına göre, ya Ferit abi falan izlemedi, yalan söylemeyin, on üç Şubat'ta atıldı video ya. Twitch'in kurallarına göre erkek memcüğü sadece havuz başı, deniz yanında falan okey yani. Anladın mı? Başka türlü açılmıyor yani. Yasak. Yasak baba. Yasak oğlum, gerçekten yasak. Ondan bahsediyorum yani.
Daha demin açtın.
Neyi açtım geri zekalı, neyi açtım?
Geri sardın abi.
Hayır oğlum, hepsi havuzun...
Şimdi ben bir şey anlamadım. Erkekler için kavga mı ediyoruz?
Ne diyorsun ya?
Ya Sercan.
Bunu kaçırsak bence bir şey olmaz.
Ya.
Evet bu arada bunu kaçırabiliriz yani. Ne olur ne olmaz ama benim zaten yatarım var. Ben giderim amına koyayım ya. Benim infaz
Aynen öyle abi.
Meraklısına linkini at.
benim infazım var abi. Alın buyurun erkekler için. İz, iki izleyin gelin. <laughs> Lan dün Ferit izledi. Oğlum nasıl dün izleyebiliyor? Bugün atıldı video bugün ya. Yalancılığınla yalancılığın da bu kadar ya. Yemin ediyorum bu kadar ya.